Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Royal Pass'ın abi. Abi bokunu yiyeyim Royal Pass'ın.
Ya niye bokumu yiyorsun oğlum? Soldaki tekti kanka zaten, onu bırakın öyle.
Bu tek kaldı.
Önümde 3. katta, tutun onu. Gel gir bu kanka bu eve.
Eserlerim var.
Şimdi evet, SKS geldi. Biz bu SKS'yi nasıl çekeceğiz? Var mı be arasında?
Ya şimdi ne?
Geliyorum, geliyorum. Ecelin geliyor. Nasıl?
Ya Allah! Ya sonuncususun be! Sonuncusun be!
Düşmanları beklediğimiz şekle bağır mısın ya? Dur ben kıyafetimi değiştireyim bari şurada. Şu anda niye yüklük değiştiremiyorsun? Şerefsiz misin? Ha, eğildiğim için. Tamam. Yapma! Lan hayır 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 hayır. Ananı.
3 milyon UC harcamışım 2 ayda. Şimdi bana diyeceksiniz ki götünden element uydurma değil mi mesela? Nereden biliyorsun 1,5 milyon? Değil mi? Söyle bir.
Sasuke söyle.
Söyle, nereden çıktı lan bu 1,5 milyon da Sasuke?
Nereden çıktı lan bu 1,5 milyona?
Olanı bir tarafına sokarım senin ha. 19.600 UC yani 20 UC Uzi, 38.500 UC kedi setleri, 40.100 UC klasik sandık, 20.000 UC RP için, 38.000 UC premium sandığı için, 17.000 UC garanti çarkı, 28.000 UC M24, 52.000 UC alarm hesabı, 36.000 UC joker çarkı, 34.000 UC M16 yükseltme, 56.000 UC klasik sandık gene, 13.300 Ramazan sandığı, 42.000 özel sandık, 22.000, bir dakika önüme koyacağım, böyle okumak çok zor oluyor. 22.000 Skarel, 50.000 izleyici hesap fuleme, 91.000 Kuzgun, 75.000 Firavun, 25.000 Emin'in hesabı, 44.000 Sasuke Kuzgun, 64.000 izleyici hesap, 30.000 Groza, 35.000 premium sandık, 25.000 premium ek çıkarma, 11.000 Tommy yükseltme, 39.000 AKM yükseltme, 9.000 shop satın alımı. Lan koyayım, shop'u alırken bile UC ile mi almışım ben ya? Kardeşim söylüyordunuz 128 milyon UC nerede, açıklıyorum. Ben de her şey kayıtlı. 37.000 UC AKM yükseltme, diğer AKM kum olan AKM. 70.000 UC Hola Body çarkı, 61.000 UC AVM çarkı, 34.000 UC Royal Pass RP, neyse anlamadım bu. 24.000 UC Godzilla çarkı, 58.000 UC Premium sandık, 56.000 UC klasik sandık, 45.000 UC Bizon, 57.000 58.000 UC klasik sandık.
Yeter lan yeter!
Yeter! 27.000 garanti çarkı, 108.136 UC'de McLaren. Burada bir yanlış hesaplama var. 136 değil. Ben aynen aslında doğru hesap. Ama ben ekstra üzerine bir 10.000 UC daha çektim geçen gün değil mi? 15 UC, 15.000 UC daha. Onu da eklediğimizde en son 15.000 UC daha çektik şu arttıracağız diye. McLaren'a gitti. Toplamda 1,5 milyon UC.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kıymetli izleyicilerim, kıymetli kardeşlerim, kıymetli güzel insanlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İnşallah canınızı sıkan olaylar yaşamıyorsunuzdur. Keyfiniz umarım güzeldir.
İyiyim abi.
Çünkü kıymetli izleyicim, şu an ben seninle konuşuyorum ve seninle konuştuğum için ben şu an keyifliyim. Ne olmuş? Kapı mı çalıyor? Yok, git lan oradan.
Musab sen alıyor musun? 3x'ten.
Abi bana ver de şey Yunus'a verme önce.
Bu hayvan yiyecek burada.
Al bismillah.
Lan dolandıracağım. Al bismillah. Ya, özür dilerim geç
Ya bir tane.
Düştü bir.
Aaaa!
Kötü biri miyim ben? Gerekli şartları hepsini bize sağladı. Umarım Bu arkadaki bu fark ettiyseniz bu neyi ben konuşamıyorum.
Aynen.
Neyi ne diyor? Arka.
Hop! Bir tane daha açtım.
Baga girdi, baga girdi, veriyor.
Lan oy ne oluyor? Lan 120. Bir tane daha. Diğer araba, diğer araba. O değil, o değil. Allah belanı versin dedim herhalde. Aha geldi dedim. Aha geliyor dedim. Hain olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım.
Temiz mi? Tamam. Ben oradaki temizim kardeşim. Araba sandım diyen var. Araba. Bak bayağı temiz.
Lan arabadan atladı. Vurdu onu.
Diğerine bakıyor.
Aa.
Hayda.
Can abi. Şafak roket olsa da abi sen de şafağın üstünden
Karşıda ejderha var ya abi, kafanı oraya koyayım.
Bu kadar.
Vallahi uçan kaçan ha.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Mami, gerçekten enerjim.
Teşekkürler.
Ya,
Ya hayır hayır hayır.
Tamam tamam.
Alihan kaldır lan o barı şerefsiz.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Oy şerefsiz dedi Alihan abi bak bak bak.
Alihan abi, Alihan'a sen şerefsiz dediysen sittin sene bu çocuğun
Yo, Alihan düzelttim, Yo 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 yo.
Alihan abi maymun yapsana abi.
elinden maymun yapar.
Amuda kaldırır. Seni sosis yapar.
Yo yo yo.
Sasuke'yi sünnetçi yapar, seni sünnet edilen yapar. Bak o derecede söyleyeyim. Yapar.
Abi Allah belanı versin onun sesi.
Ay, kimin?
Yarrağımın başı Kübra.
Sürüm atılır, dürüm yapılır. Sürümcüye yanlış yapana bir saat içinde ban atılır, buyurun. <laughs> Niye gülüyorsun şu an? Sürüm atmaya geldim. Yemin ederim kendime sürüm atacağım şimdi ya.
İşte başlayacaksan.
Ya kes kes.
Hey, selamun aleyküm. Hello, hello.
Wow.
Wow.
Kafamız da güzel.
Aşkım Turkish. Aşkım Turkish.
Aşkım Turkish mi diyor? Where from? Ne?
Jordan.
Ürdün.
Jordan, Jordan.
Ha, Jordan. Ürdün.
I love you Turkish.
Thank you, thank you, thank you.
Allah
Seviyorum.
What?
Muslim, I know.
Muslim.
Müslim, Müslim.
Muslim?
Yeah, Müslim. Müslüm Gürses.
Yeah.
Bak bak şu zaten var ya şey. Hadi bakayım sürüm atılır, ban atılır, hapis yatılır. Nasıldı lan? Gidip o şeyi öğrenmem lazım. O sloganı gidip detaylı bir şekilde öğrenmem lazım. Bak şuna bak şuna.
Abi senin McLaren'ın niye yok dedi ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Yeter lan yeter! Hesap sürümcü hesabı, gömlek de sürümcü gömleği dostlar. Yaklaşık 7-8 aydır hiç giymemişim videolarda, bunu fark ettim. O yüzden giydim. Bu arada bak göbek HG MG harbiden oğlum bunlar bana niye olmuyor ama göbekten değil kaslar yani öyle bir çıkıyor ki.
Nerede?
Barışçı nerede? Barışçı nerede? Lan!
Barış abini s**eyim. Her seven de böyle yapsa.
Ha bak nerede? Ha nerede? Bana var dendi.
Elimde görmüş olduğunuz gibi manyak bir hesap var bakın, eskiye dair her şeyi burada abi, bak bak. Şuraya bak ya, bak bak. Bak hele bak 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 şuraya bak. Bak bak bak.
Al abi al al.
Abi bana baksana abi. Bak ne yaptım buraya.
Alperen.
Efendim.
Sürüm atayım mı sana?
Yok yok, gerek yok.
Atayım atayım.
Kim sürüm atmak kim?
Oğlum atamam mı lan ben sürüm? At yere dedi amca, mekanda kişi başı 4 bayan. <laughs> Anca rüyan. Söyleyemedim. Bayanlar ve baymayanlar.
Burnumu devreye sokuyorum.
Kesin çıktı o zaman.
Ben bir mesaj kutuma bir bakayım arkadaşlar. Belki bir şey vardır.
Yok abi.